Merhaba sevgili öğrenciler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde enerji kaynaklarıyla ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi hemen birinci sorudan başlayalım. Diyor ki, Sayım yenilebilir enerji kaynakları ile ilgili hazırladığı posterde bazı hatalar yapıyor. Buna göre Sayım posterinde olmaması gereken enerji kaynakları hangileridir diyor. Bir defa Sayım yenilebilir enerji kaynakları ile ilgili bir poster hazırlamış. Bakın hatırlayalım, yenilenemez yani rezervleri zamanla tükenebilen enerji kaynakları nelerdi onu bir hatırlayalım. Birincisi fosil yakıtlardı. Fosil yakıtlar işte kömür, petrol ve doğal gaz idi. İkincisi ise nükleer madde, nükleer enerji olarak ifade etmiştik. Bunun dışındakiler yenilenebilir, yani rezervleri sürekli tekrarlanıyor, sürekli yenileniyor olan enerji kaynaklarıydı. Postere bakıyoruz. Poster içerisinde görüyorsunuz nükleer enerjiyle kömür enerjisi yenilenemez enerji kaynakları. Diğerleri ise yenilenebilir enerji kaynağı olarak görüyoruz. Sayımın posteri yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili olduğuna göre bu iki tanesinde şu kırmızıyla görülen enerji kaynaklarında hata yapmış. Onlar yerine yenilenebilir enerji kaynakları koyması gerekiyordu. Buna göre doğru cevap gördüğünüz nükleer enerji üç, kömür enerjisi de beş olduğuna göre üç ve beş D seçeneğidir. İkinci soru, görseldeki bir termik santralde elektrik enerjisi üretilmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Termik santral. Termik santral nedir? Kömürden elektrik enerjisi, yani kömürün enerjisinden elektrik enerjisi üreten santral olduğunu bilmemiz gerekiyor. Buna göre değerlendirelim bakın öncülleri. Santralde yenilenemez enerji kaynağı kullanılmaktadır. Kömür kullanıldığına göre kömür bir fosil yakıttır. Yani yenilenemez enerji kaynağıdır. Bunu biliyoruz. Bu doğru. Kimyasal enerji. Yani kömürde ne var arkadaşlar? Kimyasal enerji var. Bu kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüştürülüyor. Bunun daha önce dönüşümlerini biliyoruz. Kömürü yakılarak elde edilen ısı enerjisiyle su buharlaştırılıyor. Suyun buharındaki kinetik enerji türbünü döndürüyor. Jeneratör aracılığıyla elektrik enerjisi üretiliyor idi. Bu da doğru. Üçe bakıyoruz. Hava ve çevre kirliliğine neden olmaktadır. Fosil yakıtların en olumsuz dezavantajlarından bir tanesi hava kirliliğine, dolayısıyla küresel ısınmaya neden olması. Bundan dolayı bu ifade de doğru. Cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Üçüncü soruyu çözüyoruz. Yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynaklarının birbirine göre avantaj ve dezavantajları vardır. Enerji kaynaklarının çevreye verebilecekleri zararlar ile olası sonuçlar enerjinin çeşidine, kullanım koşuluna ve ortam şartlar, şartlarına göre değişebilir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Birinciden bakıyoruz. Nükleer yakıtlar için çok büyük miktarda enerji elde edilmesi ve havayı kirletmemesi olumlu yönlerdendir. Yani nükleer enerji normal şartlarda baktığımızda havayı kirletmiyor arkadaşlar. O bacalardan su buharı çıkıyor. Yenilenemez olması ve radyoaktif atıklar olumsuz yönlerdir. Bu uranyum maddesi dediğimiz madde, yani uranyumun e, fisyon reaksiyonu sonucu zaten nükleer enerji elde ediliyor. Ama bu uranyum maddesi yenilenemez bir enerji kaynağıdır. Ayrıca nükleer reaktörlerde atık maddeleri, yani nükleer atıkları saklamak, onlardan kurtulmak zor bir durum. Bu da dezavantaj olarak karşımıza çıkıyor. Evet, birinci ifade doğru. İkiye bakıyoruz. Fosil yakıtların elde edilmesinin ve taşınmasının kolay olması olumlu yönlerdendir. Yani bu bir avantajdır. Ama yenilenemez olması, çevreyi kirletmesi olumsuz yönleri olarak fosil yakıtların, bakın egzoz gazlarından çıkan dumanlar, biraz önce söyledik, bir termik santrallerinde bacadan çıkan dumanlar kesinlikle çevreyi kirletmekte. Bunlar olumsuz yönleridir. Bu da doğru. Üçe bakıyoruz. Rüzgar enerjisinin yenilenebilir ve çevreyi kirletmemesi olumlu yönlerdendir. Rüzgar çevreyi kirletmiyor arkadaşlar. Gayet güzel, olumlu bir yönü bu rüzgar enerjisinin. Ancak rüzgar alan yerlerde kurulabilmesi. Yani siz rüzgar santralini her yere kuramazsınız. Özellikle bu dağ tepelerine, böyle yamaçlara, rüzgarın bol estiği, bol olduğu yerlere kurmak gerekiyor ki verim alınabilsin. Ayrıca bir görüntü kirliliği de yapıyor tabii ki. Bunlar da olumsuz yönleri. Bu da doğru. Cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Dördüncü soruyu çözüyoruz. Aşağıdaki enerji kaynaklarının hangisi küresel ısınmaya neden olmaktadır? Bunu daha önce bakın söyledik. Küresel ısınmaya fosil yakıtlar neden olmaktadır. Yani kömür, petrol, doğalgaz gibi fosil yakıtlar küresel ısınmaya neden oluyor. Yenilenemez enerji kaynakları bunlar. Bakıyoruz şıklar içerisinde hidrojen enerjisi yenilenebilir. Temiz bir enerji. Nükleer santral yenilenemez enerji ama bakın bunu fosil yakıtlarından ayırmıştık. Buna dikkat edin. Yani nükleer enerji yenilenemez ama havayı kirletmiyor, çevreyi kirletmiyor, küresel ısınmaya neden olmuyor. Ya küresel ısınmaya neden olan fosil yakıtlar, özellikle biraz önce söyledik, kömür, petrol ve doğalgaz olarak sınıflandırabiliriz. Biyokütle enerjisi, bakın bu biyokütle, biyoyakıt, bunlar da sanki petrol gibi düşünülebiliyor bazen. Hayır, bunu kesinlikle karıştırmıyorsunuz. Biyokütle enerjisi yenilenebilir ve çevreyi kirletmeyen temiz bir enerji. Güneş enerjisi de yine temiz ve küresel ısınmaya neden olması zaten mümkün değil. Bakın geriye ne kaldı? Termik santral. Termik santralde kömür yakıldığı için bu kömür çevreyi kirletiyor ve küresel ısınmaya neden oluyor. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Beşinci soru, evlerdeki organik çöpler, meyve sebze atıkları, kullanılmış yağlar, mısır ve buğday gibi bitkiler, gübre ve sanayi atıkları, hayvan dışkısı gibi kaynaklar biyokütle enerjisinin elde edildiği kaynaklardan bazılarıdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Birinci olarak organik maddelerden çeşitli yollarla elde edilen enerji biyokütle enerjisi. Zaten yukarıda saydı arkadaşlar. Bakın organik maddelerinden biyokütle enerjisi elde edildiği. Bu doğru. İkiye bakıyoruz. Biyokütle enerjisi yenilebilir enerji kaynağıdır. Evet, yenilenebilir. Daha önce saydık zaten nelerin yenilenebilir, nelerin yenilenemez enerji kaynakları olduğunu artık ayırt edebilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu da doğru. Hatta bunu dedik ki hani biyoyakıt, biyodizel gibi ürünleri var biyokütle enerjisinin. Bu yakıt ve dizel ifadeleri size petrolü andırmasın. Bunu da belirtmiş olalım. Üçüncü olarak maliyeti fazla olmasına rağmen kolay erişilebilen çevre dostu bir enerjidir. Çevreyi kirletmeyen bir enerji. Bu da doğru. Buna göre cevap bir iki üç E seçeneğidir. Altıncı soruyu çözüyoruz. Şekilde elektrik enerjisinin üretildiği jeotermal elektrik santrali modellenmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakın birçok elektrik üreten santralden bahsetti. Bunlar nükleer santral, hidroelektrik santrali, termik santral, rüzgar santrali. Bakın burada da jeotermal santral. Size daha önce söylemiştim. Önemli olan bakın o jeneratörün içerisindeki tel halkayı döndürebilmek. Onu döndürebilecek enerjiyi belirlemek. O döndürüldüğü zaman işte indüksiyon yoluyla elektrik enerjisi elde edilebiliyor diyorduk. Onu döndürebilen enerjinin kaynağı işte bu saydığımız enerji türleri değişik değişik olabiliyor. Burada da sıcak suyun yani yer altından zaten amaç nedir? Suyu ısıtıp suyun buharının kinetik enerjisinden faydalanarak elektrik enerjisi üretmek. E zaten burada bakın yer altında Allah vermiş. Ne yapıyoruz? Sıcak suyu çıkarıp onun buharıyla elektrik enerjisi elde edebiliyoruz. Evet, jeotermal enerjinin kaynağı magmadır. Yer altında toplanan sular magma tabakasına yakın olanları oradan aldıkları ısı enerjisiyle ısınıyor ve kaynama derecesine geliyor. Aradaki çatlaklardan, yarıklardan yukarı doğru çıkarak yeryüzüne ulaşıyor. Yani kaynağı esas magmadır yani. İkinci olarak jeneratörü döndürerek elektrik enerjisi üretilmesini sağlayan enerji sıcak su buharının kinetik enerjisi. Az önce onu belirttik zaten. Bu da doğru. Üçüncü olarak jeotermal enerji temiz ve yenilenebilir enerji kaynağıdır. Bakın çevreyi kirletmemesi, herhangi bir olumsuz bir hava kirliliğine vesaire katkısı olmaması temiz bir enerji olduğunu ifade ediyor. Yani sıcak su neticede. Bu da doğru. Buna göre cevap bir iki üç E seçeneğidir. Yedinci soru. Bazı enerji kaynaklarının yer aldığı şekildeki etkinlikte güneş enerjisinden başlanıp oklar takip edilerek X kutusuna ulaşılıyor. Yol üzerinde bir enerji kaynağından ok yönünde diğerine geçilirken üzerinde geçilen enerji kaynağı küresel ısınma oluşturmuyorsa on puan kazanılıyor, oluşturuyorsa beş puan kaybediliyor. Bu şekilde X kutusuna ulaşıldığında kaç puan toplanmış olur? Yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynaklarını ayırt etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu soru sadece onu ayırt edebiliyor musunuz, edemiyor musunuz şeklinde etkinliğe dönüştürülmüş bir soru. Mesela güneş enerjisi nedir? Tabii ki yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Buradan bir on puan alıyoruz bakın. Rüzgar enerjisi yine yenilenebilir. Dalga enerjisi yenilenebilir. on puanları topluyoruz. Hidrojen enerjisi yenilenebilir, temiz bir enerji olduğunu bahsetmiştik. Hidroelektrik enerjisi, bu suyun enerjisi, yani barajlarda depolanan, potansiyel enerji olarak depolanan suyun enerjisi, bu da yenilenebilir.
Ama petrol bir fosil yakıttır. Yenilenemez. Buna eksi beş puan veriyorum bu geçiş sırasında. Doğalgaz yine fosil yakıt. Eksi beş puan. Kömür fosil yakıt. O da eksi beş puan ve X kutusuna bu şekilde ulaşmış oluyoruz. Bakın onları toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane elli. Eksiler nedir? Eksi on beş. Yani elliden on beşi çıkaracağım. Görüyorsunuz otuz beş puan toplamış oluyorum. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Sekizinci ve son soruya gelmiş bulunuyoruz. Şekildeki pasta dilimi grafiğinde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki elektrik üretiminin farklı enerji kaynaklarından üretilme yüzdeleri verilmiştir. Bu tabii belli bir tarihte olan, bu sürekli biliyorsunuz bu pasta dilimindeki değerler değişebilmekte seneler içerisinde. Buna göre bu grafikten sonuçlarından hangileri çıkarılabilir? Bakın sonuçlarından hangileri çıkarılabilir? Ben tamamen bu pasta dilimi grafiğine bakarak, oradaki verileri dikkate alarak bunları çıkarabilir miyim, çıkaramaz mıyım? Ona bakacağım. Yani ekstradan bir bilgiye gerek yok. Birinci olarak Amerika'da elektrik üretiminin yaklaşık yüzde seksen dokuz civarındaki kısmı yenilenemez enerji kaynaklarından üretilmektedir. İşte sizin bileceğiniz sadece yenilenebilir, yenilenemez. Hangileri fosil yakıt, hangileri değil. Bunları ayırt etmeniz gerekiyor. Bunun üzerine kurulmuş. yüzde seksen dokuzu diyor bakın. Nedir? Yenilenemez enerji kaynakları. Yenilenemez neydi? Kömürdü mesela elli bir. Başka petrol artı dört. Başka nükleer enerji yenilenemez artı yirmi. Doğalgaz yenilenemez. Şimdi nükleer enerji fosil yakıtlarından yenilenemez ama fosil yakıt değil. Bakın bunu karıştırmıyoruz. on dörtte doğalgazı eklediğimde bunları topladığımızda işte bu seksen dokuz yapıyor. Bunların hepsi yenilenemez enerji kaynağı. Dolayısıyla birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Amerika'da elektrik üretiminin yaklaşık yüzde altmış dokuz civarındaki kısmı fosil yakıtlarından üretilmektedir. Kömür fosil yakıt bakın elli bir. Doğalgaz fosil yakıt artı on dört. Ne yaptı? altmış beş yaptı. Bir de petrol fosil yakıt altmış beşin üzerine dördü de ekliyoruz. Bakın yüzde altmış dokuz civarında fosil yakıttan üretilmektedir. Bunu da ben pasta diliminden çıkarıyorum. Ekstra bir bilgiye ihtiyacım yok bakın. Üçüncü olarak elektrik üretiminin çok küçük bir kısmı ancak yenilenebilir enerji kaynakları ile yapılmaktadır. Hidroelektrik santralinden yüzde sekizmiş üretilen enerji. Diğerleri diyor. Diğerlerinin içerisinde muhtemelen ne vardır? İşte rüzgar enerjisi vardır, dalga enerjisi vardır. Farklı yenilenebilir enerji kaynakları vardır. Haydi onu da hepsini kabul edelim, toplayalım. sekiz, üç tane yapar, on bir yapar. E bu şimdi yüzde on biri ancak yenilenebilir. Bu da nedir? Çok küçük bir kısmı diyebileceğimiz bir ifade. Bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki dersimizde yeni bir üniteye geçeceğiz. Bu ünitemizin ismi ısı ve sıcaklık ünitesidir. Bu konularla ilgili, enerji kaynaklarıyla ilgili elinizdeki kaynaklardan soru çözmeyi unutmuyorsunuz. İyice pekiştiriyorsunuz ve kanalıma da abone olmayı ihmal etmiyorsunuz. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar diliyorum.